Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkrime'nin İbn Abbas'tan rivayetine göre İbn Abbas şöyle dedi. Enne raculen lezime garimen lehu bi aşreti denanire fekale lehu vallahi ma indi şey'un aqdikehu el-yevm. Kale fevallahi la ufarikuke hatta taqdiyeni ev te'tiyeni bihamilin yahmilu anke. Kale vallahi ma indi qada'un ve ma ecidu ahaden yahmilu anni. Bir adam kendisine on dinar borcu olan birine yapıştı. O da ona vallahi bugün yanımda hiçbir şey yok ki onu sana ödeyeyim dedi. Alacaklı da vallahi bana onu ödeyinceye veya senin yerine borcunu üstlenecek birini getirinceye kadar seni bırakmayacağım dedi. O da vallahi yanımda ödeyecek hiçbir şey yok, benim yerime onu üstlenecek bir kefil de bulamam dedi. Adam da onu çekip Peygamber Aleyhisselam'a getirdi. فَجَرَّهُ عَلَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ اِنَّ هَذَا لَزِمَنِي وَاسْتَنْظَرْتُهُ شَهْرًا وَاحِدًا فَأَبَى حَتَّى أَقْضِيَهُ أَوْ آتِيَهُ بِحَمِيلٍ فَقُلْتُ وَاللّٰهِ مَا أَجِدُ حَمِيلًا وَمَا عِنْدِي قَضَاءٌ الْيَوْمِ فَقَالَ لَهُ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم هَلْ تَسْتَنْظِرُ إِلَّا شَهْرًا وَاحِدًا قَالَ لَا قَالَ فَأَنَا أَحْمِلُ بِهَا عَنْكَ. Adam onu çekip Peygamber Aleyhisselam'a getirdi. Ey Allah'ın elçisi, bu, yakala, bu yakama yapıştı. Ben de ondan bir ay süre tanımasını istedim. O da onu ödeyinceye ya da borcumu üstlenecek bir kefil getirinceye dek bunu kabul etmeyeceğini söyledi. Ben de onu üstlenecek bir kefil bulamıyorum. Bugün onu ödeyecek bir durumum da yok dedi. Adama sadece bir ay mı süre tanıyorsun dedi. O da hayır dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam onun dedi borcunu ben üstleniyorum dedi Aleyhisselam. قال فتحمل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فذهب الرجل فأتاه بقدر ما وعده فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من أين أصبت هذا الذهب؟ قال من معدن. قال اذهب فلا حاجة لنا فيها ليس فيها خير فقضاها عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Resulullah Aleyhisselam onu ödemeyi üstlendi. Adam da bir müddet sonra söz verdiği kadarını getirdi. Resulullah Aleyhisselam bu altını bu altın eline nereden geçti dedi. O da maden ocağından dedi. Peygamber Aleyhisselam git dedi, bizim ona ihtiyacımız yok, onda hayır yoktur dedi. Ve o borcu Resulullah Aleyhisselam onun yerine ödedi. Belki de onun hani sen bunu kendine kullan anlamında bizim ona ihtiyacımız yoktur dedi. Efendimiz Aleyhisselam o borcu kendisi üstlendi ve ödedi.
İkrime radıyallahu anh'un rivayeti İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erba'at, erba'ate hututin. ثم قال أتدرون ما هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. فقال رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem أفضل نساء أهل الجنة خديجة بنت خويلد ve Fatıma ibnetu Muhammedin ve Meryem bintu İmran ve Asiyetu ibnetu Muzahimin imraatu Firavun. Efendimiz Aleyhisselam dört tane çizgi çizdi yere. Sonra da bu nedir biliyor musunuz dedi. Allah ve elçisi daha iyi bilir dediler. Resulullah Aleyhisselam da cennet ehlinin kadınlarının en üstünü Huveylid'in kızı Hadice, Muhammed Aleyhisselam'ın kızı Fatıma, İmran'ın kızı Meryem ve Muzahim'in kızı Firavun'un karısı Asiye'dir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.